Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere Fransa, Lyon şehrinden sesleniyorum. Avrupa'nın, özellikle Fransa'nın nüfus açısından 3. ekonomik açıdan 2. büyük şehri olan tarihi, turistik, gezilecek, görülecek güzel şehirlerden bir tanesi. Özellikle Fransa'nın iltica mevzuatına, hani o ilk başvuru heyecanına bakma noktasında size Fransa'dan bir değerlendirme yapmak istedim. Özellikle Fransa'da havaalanı ilticalarında ya da birebir gelip valiliğe başvuru yapmalarda yaşanan bazı teknik problemler var. Bunlar nelerdir? Bir kişi havaalanına geldiğinde Fransa'da ne yapmalı? Havaalanına alındıktan sonra hangi işlemler yapılıyor? Polis merkezine alınma ne demek? Ondan sonra Alfa 3A ne demek? Valilik aşaması, FOYA ne demek? Az sonra bunları detaylı bir şekilde sizlerle inceleyeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. İster Fransa'ya vize ile geliniz, isterse transit aktarma ile geliniz. İltica işlemlerinin yürüdüğü birkaç nokta var. Bunlardan birisi Alfa 3A dedikleri sorumlu dernek, sorumlu kurulum. Diğeri ise OFPRA denilen ya da valilik başvurusu olarak da bilinen valilik merkezidir. Şimdi havaalanına geldiğinizde havaalanı polisine gidip başvuru yapıyorsunuz. Havaalanı polisine gittiğinizde öncelikli olarak sizin gerçekten kendi ülkenizde ya da yaşadığınız ülkede zulme uğrayıp uğramadığınız, hayatınızın ve özgürlüğünüzün tehlikede olup olmadığına bakacaklardır. Adli idari yüz kızartıcı suçlar iltica sebebi olmadığı için özellikle adli idari vakalarda değerlendirmeye almıyorlar. Bunun ayrımını yapıyorlar. Bunun için olayın siyasi bir iltica olup olmadığını, hayatınızın ve özgürlüğünüzün tehlikede olup olmadığına bakacaklar. Bunun üzerinde öncelikli olarak durmanız gerekiyor. Yani polisle karşılaştığınızda ülkemde hayatım ve özgürlüğüm tehlikede, siyasi zulümden dolayı şu harekete ya da şu gruba ya da şu etnik yapıya mensup olduğum için ya da şu cemaate mensup olduğum için ülkenize siyasi sebeplerden dolayı sığınıyorum demeniz lazım. Peki bundan sonra ne oluyor?
Şimdi Fransa'da özellikle polise sığınıyorum dedikten sonra polis sizin stratejik olarak taktiksel bir mücadele yapacaktır. Bu mücadele sizi sinir edebilir, kızdırabilir. Yani gerçekten numaradan mı iltica ediyorsunuz yoksa taktiksel mi ediyorsunuz? Gerçekten mağdur musunuz? Bunu anlamaya çalışacaktır. Burada sinirlerinizi kontrol edip sakin bir şekilde diklenmeden dik durarak ve kendinizi özellikle din, dil, ırk, cinsiyet, sosyal grup ya da siyasi görüşler nedeniyle hayatınızın ve özgürlüğünüzün tehlikede olduğunu ifade etmeniz lazım. Yani ne demek? Ben şu cemaate mensup olduğum ya da şu partiye mensup olduğum ya da şu inanca mensup olduğumdan dolayı hayatım ve özgürlüğüm tehlikede. Buyurun belgelerim, bunun için ülkenize sığınıyorum demeniz gerekiyor. İşte bu aşamadan sonra polis sizi alıyor, havaalanının nezarethanesine götürüyor. Polis sizi nezarethaneye gönderdikten sonra artık sizin için yeni bir heyecan başlıyor. Çünkü nezarete almadan önce her şeyinizi alıyor. Yani eşyalarınızı, evraklarınızı, telefonunuzu aldıktan sonra siz bu sürede polisin işlem yapmasını bekliyorsunuz. Tabii telefona ihtiyacınız olduğunda polise söylüyorsunuz. Telefona ihtiyacım var, biraz konuşabilir miyim diye. Polis size telefonunuzu veriyor. İstediğiniz, ihtiyacınız olan kişileri arayıp ya da bakmak istediğiniz şeye bakabilirsiniz. İşiniz bittikten sonra tekrar polise geri veriyorsunuz. Şimdi burada nezaret işlemi bittikten sonra sizi ülkede kalıp kalmayacağınızla ilgili değerlendirmeyi yapacak olan Fransa'daki mültecilerin polis evi dedikleri deport yerine gönderiliyorsunuz. Şimdi burada karşınızda bir mahkeme seçeneği var, bir de mülteci dairesi denilen OFPRA'nın temsilcisi olan birim var. Bu polis merkezi sizin Fransa'da kalıp kalmayacağınızla ilgili karar verecek yer. Eğer polis sizin havaalanında iltica ederken gerekçenize inanmış ise sizi direkt OFPRA'nın, yani Mülteciler ve Göçmenler Dairesi'nin yetkilisiyle görüştürerek iltica prosedürünü başlatacak, yol bilgisini alacak, kimlik bilgilerinizi alacak, ilticadan Fransa'nın sorumlu olup olmadığı ile ilgili vize, parmak izi vesaire onları değerlendirecek. Ondan sonra neden Fransa'yı tercih ettiniz, neden Fransa'ya geldiniz diye size soru soracak. İşte burada hayatınızla ilgili din, dil, ırk, cinsiyet, sosyal grup ya da siyasi görüşlerinizden dolayı hayatınızın veya özgürlüğünüzün tehlikede olduğu, zulme uğrayacağınıza dair ya da siyasi sebepleriniz varsa bunları izah ediyorsunuz. Başınızdan geçen hikayeleri, belgeleri izah ediyorsunuz. Bunlar da ikna oldukları takdirde size OFPRA yetkilisi diyecek ki Şimdi başvuru yapmak üzere size 7 günlük, bir haftalık, bazen 15 günlük bir kağıt veriyor. Bu kağıtla siz valiliğe gidiyorsunuz. Valiliğin bünyesinde bulunan mülteciler dairesine, OFPRA'ya başvuru yapmanız gerekiyor. Sizi polis evine gönderdiklerinde, eğer siz polis evine gittiğinizde polis, yani havaalanına giriş yaparken sizin ifadenizi alan ve nezarete yönlendiren polis sizin iltica gerekçelerinizi dikkate, yani değer bulmamışsa, formalite bir iltica olarak değerlendirecekse polis merkezine ona göre rapor etmekte ve sizinle ilgili deport işlemiyle ilgili görüşme yapılmakta. Bu gibi durumlarda sizi mahkemeye sevk etmekte. Mahkeme sizi dinlediğinde eğer gerekçelerinizi yeterli bulmadıysa size ret verecektir. Eğer gerekçenizi yeterli bulduysa kabul verecektir. Evet, ülkede kalmanıza müsaade ediyoruz diyecektir. Aynı polis merkezindeki OFPRA'nın yaptığı gibi size 7 günlük bir kağıt verip valiliğe gidin başvurunuzu yapın diyecektir. Eğer ikna olmamışsa size ret verecektir. Bu gibi durumda bazen size bir de OFPRA görüşsün diyecektir. Yani Fransa'daki mülteci dairesi görüşsün diyecektir. Böyle de yapabilmektedir. Eğer ret verdi, avukatınız tekrar itiraz etti. Bu sefer tekrar yeniden mahkeme sizi değerlendirmekte. Eğer yeniden ret aldıysanız bu sefer sizi deport edeceğiz diyecekler ve sizin biletinizi alıp geldiğiniz ülkeye ya da vatandaşınız olduğu ülkeye, eğer bu iki ülkede tehlikeniz varsa sizin söyleyeceğiniz ülkeye sizi deport edeceklerdir. Peki bu gibi durumlarda ne yapmak lazım? Direnmek lazım. Diklenmeden nazik bir şekilde ben gitmek istemiyorum, gidersem başıma bunlar bunlar gelecek deyip bu itirazı dikkatli bir şekilde yapmanız gerekmekte. Sizi birkaç defa havaalanına götürecekler. Birkaç defa gitmek istemediğinizi söyleyeceksiniz. Hatta uçağın içerisine alacaklar. Yerinize oturmayacaksınız. Yerinize oturduğunuzda uçağa binmiş sayılıyorsunuz. Ama hostesler size oturun dediğinde ben oturmak istemiyorum, pilotu çağırın diyorsunuz. Pilota durumunuzu anlatıyorsunuz. Pilot bu gerçekten ülkenize geri gönderildiğinizde hapse atılma riskiniz varsa, hayatınız ve özgürlüğünüz tehlikeye girecekse pilot bu insanlığa karşı işlenen suçu ve kanunsuzluk ve hukuksuzluğu onaylayamaz. Bu durumda şikayetçi olma hakkınız var. Bu riski almadığı için pilot ben bu kişiyi uçurmak istemiyorum deyip sizi reddedebilir. Bu sefer polise geri teslim ediyorlar. Polis de sizi tekrar nezarete alıyor ve size diyor ki bir hafta içerisinde ülkeyi terk edin diye bir kağıt veriyor. Bu durumda başka bir ülkeye başvuru yapabilirsiniz ancak bu olayın üzerinden 6 ay geçmesi gerekmektedir.
Değerli arkadaşlar, ister polis merkezi, isterse polis merkezindeki mahkeme veya OFPRA size kabul verdikten sonra kalacak yeriniz var mı diye soruyor. Kalacak yeriniz yoksa sizi foya denilen yere, yani evlerden bozma, yurtlardan bozma, toplu kişilerin kalacağı, konaklamaların olacağı yerler var. Buralarda konaklamanız için size yetkililerle görüşmeyi yapıyor. Sizi orayla irtibatlandırıyor. Burada yer ayarlanana kadar bazen 3 gün, bazen 5 gün, bazen 10 gün o polis evinde kalma zorunluluğu doğabiliyor. Buralarda kaldığınız takdirde bir an önce sizi buradan çıkartmak için bazen işlemler arkadaşınızın, akrabanızın yanında kalmaktan daha hızlı sürebiliyor. Yani bunu dikkate almanız her zaman faydalıdır. Ama bazen buralarda kalmak gerçekten çok zor. Her milletten insan var. Alışık değilseniz kural tanımaz insanlarla beraber yaşamak zor olabilir de. Hani burada hız derecesine bakmanız önemli. Ama kalacak yerim var dediğiniz takdirde eğer akşama doğru denk gelmişse sizi mutlaka, eğer o gün yetişmezse size bir otelde konaklama imkanı sağlıyorlar. Böylelikle otelde kalabiliyorsunuz. Otelde kalarak otel masrafınızı devlet ödüyor. Bundan sonra karşınıza şu seçenek çıkıyor. Yani polis evi size dedi ki artık gidin, bir hafta 10 gün içerisinde valiliğe başvuru yapın dedi. Valinin bünyesindeki OFPRA'ya başvuru yapacaksınız. Ama bu işlemleri bilmiyorsunuz. Ne yapmanız lazım? Bunun için işte Alfa Tukaza denilen, yani Alfa 3A denilen gönüllü avukat ve asistanlardan oluşan bir dernek var değerli arkadaşlar. Sizin kabul alana kadar, yani polis evinden çıkıp kabul alana kadar valilikle ilgili ve diğer işlemlerle alakalı sürecinizi bu kurum takip ediyor. Buraya başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu videonun açıklama kısmında bunun linkini, adreslerini bulabilirsiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, Alfa Tukaza ne yapacak? Hani siz kendiniz de valiliğe işi biliyorsanız, yolu biliyorsanız gidebilirsiniz ve valiliğe gittiğinizde başvurunuzu yapabilirsiniz. Ama Fransızca bilmiyorsanız, yolu bilmiyorsanız, tercümanız yoksa Alfa Tukaza denilen Alfa 3A Derneği size yardımcı olacak. Peki ne yapıyor bunun karşılığında? Sizden bir ücret istemiyor. Avukatları ve gönüllü asistanları var. Size valilikle ilgili yazışmalarda velev ki dışarıda kalıyor olsanız bile adres olarak gösterebiliyorsunuz. Yani Alfa Tukaza'nın ilgili yerleri size diyor ki burayı adres gösterebilirsiniz diyor.
Bu sebeple ne oluyor? Size devletten bir mektup geldiğinde bu derneğe haber verilmiş oluyor. Dernek size mesaj atabiliyor ya da 2 haftada bir gidip mektuplarınızı kontrol ediyorsunuz. Size diyor ki belgeniz şurada, postanede, gidin postaneden alın diyor. Siz de postaneden evraklarınızı alarak işlemlerinizi takip edebiliyorsunuz. Böylelikle adres göstermede de resmi olarak size faydası olmaktadır. Ayrıca ne yapıyor? Başvuru formlarını hazırlıyor. İşte kimlik bilgilerinizi, pasaport bilgilerinizi, vize bilgilerinizi ve geliş sebebinizi ve yol güzergahınızı ifade eden ve neden Fransa'ya geldiniz sorusunu içeren bu makaleyi doldurduktan sonra sizin elinize veriyor. Formu alıyorsunuz, ilgili evraklarınızı alıyorsunuz ve valiliğe götürüp başvurunuzu yapıyorsunuz değerli arkadaşlar. Şimdi valiliğe başvurunuzu yaptıktan sonra nasıl bir işlem sizi bekliyor? Şimdi onu anlatacağım. Değerli arkadaşlar, Alfa Tukaza, Alfa 3A'nın desteğiyle hazırlamış olduğunuz belgeleri valiliğe verdikten sonra artık süreciniz başlamış oluyor. Aslında valiliğe verilen evrakları yol mülakatı gibi düşünebilirsiniz. Yani burada yol mülakatı ile alakalı muhtemel sorulan soruları yine videomuzun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Yani kimlik bilgileriniz, aile bilgileriniz, çocuklarınızla ilgili bilgiler, geliş tarihleriniz gibi ekonomik durumunuz, Türkiye'deki ve değişik ülkelerde kaldığınız adresleriniz varsa bunları sormakta. Yani bir form dolduruluyor. Bu yol mülakatı gibi düşünebilirsiniz. Valiliğe ilk yapılan bu olay. Daha sonra valilik sizden talep ediyor. Yani diyor ki bize diyor özgeçmişinizi ve Fransa'ya geliş sebebinizi izah eden bir yazı yazınız diyor. Bu genelde 1-1,5 sayfa olması istenilen, arzu edilen olay bu. Sizler 3-4 sayfa hazırlayabilirsiniz ama eğer Alfa Tukaza'dan yani Alfa 3A'dan yardım isterseniz onlar şunu çıkart, şunu yaz deyip bunu biraz daha kısalt deyip yani 1-1,5 sayfaya mağduriyetlerinizi ifade eden, özgeçmişinizi ifade eden yazıyı alıyor. Bunu düzelttikten sonra sizin adınıza siz de gönderebilirsiniz. Alfa 3A'da gönderebilir. Valiliğe gönderiliyor. Ondan sonra valilikten gerekli sorular geldikçe, talepler geldikçe Alfa Tukaza, Alfa 3A size bu bildirimleri yapmakta ve siz de süreci takip ederek sürecinizi yönetmektesiniz. İşte bu Alfa 3A'nın valilikten gelen, yani aslında valilikten kast şu, hani Paris'te bulunan valilik, genelde mülteciler arasında valiliğe gittim diye söylüyorlar, işte Ofra'ya gittim diye söylüyorlar. Aslında kastedilen burada Ofra'nın merkezi, yani Ofra'ya, mülteci dairesine yapılan başvuru ifade edilmektedir. İşte bu başvurudan sonra Süreç devam etmekte. Talepler geldikçe, OFPRA'dan talepler geldikçe Alfa Tukaza size gerekli tebligatları yapmakta. Eksiklerinizi tamamlıyorsunuz. Süreç tamamladıktan sonra sizi sözlü mülakata çağırıyorlar. Bu bazen işte sürecinizin eğer foyada kalırsanız biraz daha hızlı olabiliyor. Ama arkadaşınızın ya da başka birisinin yanında kalıyorsanız süreç biraz daha uzayabiliyor. Bazen 3 ayda, bazen 6 ayda, bazen 9 ayda. Burada süreci şu Ukraynalılardan dolayı kestirmek bu sıralarda çok mümkün değil. Her dönem belli bir mülteci akını oluyor, toplu akınlar oluyor. Böyle durumlarda süreçler uzayabiliyor. Hani sürecin uzamasından ziyade kabul alma seçeneğinize bakıp dosyanıza güzel çalışmanız gerekiyor. Şimdi bu mülakatınızı olduktan sonra artık cevabınızı bekliyorsunuz. Cevabınız geldikten sonra Alfa Tukaza ile işiniz bitiyor. Ama kabul alana kadar, yani valiliğe başvuru yapıp kabul alana kadar valilik size bir banka kartı, bankamatik kartı gibi bir kart tahsis ediyor. Eğer foyada kalırsanız size 200 euro ile 220 euro arası destek veriyor. Ay 28 gün çekiyorsa 200 euro, işte ay 31 gün çekiyorsa 220 euro. Eğer kendiniz kalıyorsanız, hani kira artı sosyal yardım gibi düşünün. Kendiniz kalıyorsanız 400 ile 440 euro arası size destek vermektedir. Ancak bu bankamatik kartıyla nakit çekemiyorsunuz. Marketlerde kişisel ihtiyaçlarınızı, yiyecek, yiyecek gibi market ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, valiliğe başvuru yaptığınızda size valilik böyle bir kart veriyor. Bu kartı veriyor ama içine yükleme 1-1,5 ay, 2 ay içerisinde yükleniyor. Bu kart yani gördüğünüz gibi yani bildiğiniz banka debit kartı gibi bir kart. Bu kart sayesinde günlük yiyecek ve giyecek ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz. Arabaya benzin alamıyorsunuz, internetten alışveriş yapamıyorsunuz. Ama bununla günlük yaşa hayatını yaşa manasında size bu kart verilmektedir. Böylelikle bu kart sayesinde hayatınız kolaylaşmakta. Ta ki ne zamana kadar? Kabul alana kadar bu kartı kullanabiliyorsunuz. Yani valilik başvurusundan itibaren kabul alana kadar bu kartı rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Eğer foyede kalıyorsanız 200 eurosunu kesiyor. 220 euro günlük yeme içme gibi, giysi gibi ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. İşte bu sayede temel ihtiyaçlarınız karşılanmış oluyor. Ama benzin almak isterseniz tabii ki bununla alamıyorsunuz. Bu kartı mutlaka başvuruda ifade ediniz, size söyleyeceklerdir. Yani talep ediniz. Ayrıca polis merkezinden ayrılırken de telefon kartınız olmadığını söylediğiniz takdirde size telefon kartı verilecektir. Çünkü işlemlerinizi takip etmek için size SMS gönderecekler, arama yapacaklar. Onu da oradan talep edebilirsiniz. Bu ihtiyaçlarınız da karşılanabilmektedir.
Şimdi valilik aşaması Alfa Tukaza'yla yapmış olduğunuz bütün işlemler tamamlandıktan sonra sizi mülakata, oturum mülakatına çağırıyorlar. Oturum mülakatına çağırdıktan sonra kendinizi artık sözlü olarak mülakatı yapan karar vericinin, raportörün karşısında mülakatınızı takip ediyorsunuz. İşte bu mülakatta başarılı olursanız kabul alıyorsunuz ve kabul aldıktan sonra sizin o hani Alfa Tukaza dediğimiz Alfa 3A denilen dernekle işiniz bitiyor. Size kabul postanız geldi diyor. Gidiyorsunuz. Postanızı alıyorsunuz. Ondan sonra size teşekkür ediyorlar. Karşılıklı birbirinize teşekkür ediyorsunuz. Sonra size artık aile birleşimini yapmak için, ondan sonra ev tutmak için, sosyal yardımlar almak için sizi sosyal yardımlar dairesine tahsis ediyorlar. Başka bir kuruma geçiyorsunuz. Orada da sosyal asistanlar size yardımcı olarak sürecinizi yönetiyorsunuz. Bundan sonra artık süreciniz sosyal asistanlarla yürüyor. Kabul almış bir insan olarak. İnşallah hepiniz kabul alırsınız. Evet. Kabul aldıktan sonraki işlemleri kısmet olursa bir başka Fransa ziyaretimizde anlatmak üzere. Sağlıcakla kalınız. Herkese Paris Eyfel'in oradan selamlar. İyi günler efendim.